Nurullah Genç'e ait bu dizelerde kaç ad tamlaması kullanılmıştır? Öncelikle şunları hatırlayalım. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Zincirleme isim tamlamaları ise en az üç ismin birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmasından oluşur. Ayrıca her zincirleme isim tamlamasının içerisinde birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmış en az iki isim tamlaması vardır. Bunların ikisi de belirtili, ikisi de belirtisiz, biri belirtili, biri belirtisiz olabilir. Şimdi dizelere bakalım. Korkunun parmakları uzandı boğazıma. Neyin parmakları? Korkunun. Burası kendi içerisinde belirtili isim tamlaması. Parçalandı bir anda ruhumun yelkenleri. Neyin yelkenleri? Ruhumun. Burada da bir belirtili isim tamlaması var. Son mutluluk sesleri inince kulağıma. Ne sesleri? Mutluluk sesleri. Burası da belirtisiz isim tamlaması. Kapladı her tarafı sessizlik dikenleri. Ne dikenleri? Sessizlik. Burası da belirtisiz isim tamlaması oldu. Yani bu dizelerde bizim dört tane isim tamlamamız var. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar.